Bugün sizlerle beraber Shin Sonic ve e, Tepegöz modunu test edeceğiz. Evet. Şöyle diyoruz. Modlar burada arkadaşlar. Bunlar da Tepegöz. Öncelikle bunları alayım hızlı hızlı. Tamam, heyecanlanmana gerek yok lütfen.
Ama çok heyecanlıyım.
He, tamam.
O da denemiyorum.
Şu kaydı tam tam buraya çekeyim.
İlk önce o da başlıyor.
Şu suyu Phase iki dört. Ölmüş hani.
Ölmüş mü?
Evet. Evet. Ve hadi yanlışlıkla oldu. Heh. Shin Sonic Phase iki. Oğlum şey söyleyeyim mi? Adam adam mavi kullanmak yerine siyah gri kullanmış. Siyah yani. Evet. Evet, bitti. Shin Sonic Phase iki. Bak bu normal. Güzel. Hemen öyle. Phase dört. Shin Sonic. Böyle arkadaşlar, neyse. Öldürelim hemen. Shin Sonic. Yani. Ya Minecraft için giydirmiş bir oyuncuya benziyor. O bu isim içiyor, böyle bir şeyler düşüyordu. Oğlum, oğlum bunlar ölünce X P düşüyormuş. Ölür. Bunu öldürmek lazım. Da, tamam.
Tuttu.
Shin Sonic Phase dört. Bu, bu adam mavi, adam normal yapmak yerine farklı yapmış oğlum. Evet. Öyle be. Sonic Phase üç. Bu ne oğlum ya? Yani adam renginde ve boyutunda yanlış yapmış. Ultra Shin Sonic Dead. Oğlum baksana, heykel gibi gözüküyor. Yani heykel gibi. Ya bu ölmüş hali, neyse. Ultra Shin Sonic Dead. Adam dev gibi yapmış. Bu ne oğlum ya? Phase üç kadar resmen.
İyice çıkama yapmış. Ne? Ne atıyorum. Bir de Goji Dual var arkadaşlar. Şaka değil. Ters. Şunları. O C C Lops. Bu Tepegöz. Bak bu da kafası. Şey söyleyeyim bir. Yani. Güzel. Sığmaz. Evet. Abi yanlışlıkla bir tane daha etmişim. Spawn. Öldür ya. Tails. Neyse Tails.
Öldüm.
Öldüğü zaman hareketi çıkıyor. Ve mezarcı ve ölüsü aşağı iniyor yani. Şizoyu Phase üç. Öyle. Öyle yürüyüş animasyonu çok komik. Öyle. Television. Television ne demek yani? Adam zaten Shin Sonic kullanmayı unutmuş da. Ha. Shin Sonic Phase dört. Allah. Uzattı beni. Öyle. Phase iki. Hatta duyun sesi. Yeterli. O da Shin Sonic. Abi herkes öldürüyor bak. Yani yaklaşan ölüyor. Neyse e, ben bunu denemiştim yani. Ama sizin için koyacağım tekrar. Öldüğü zaman ölmem nasılmış? Şu, şu X P'leri toplayayım ya. Ama kalmasın burada. Hem bu arada X, bu arada X P düşüyor bunlar öldükten sonra. Ve Phase dört. Bu arada şöyle bir hareketi var. Göstereyim size. Bakın. Bunu koyacağım bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Oo. Oha! Ne yaptı lan ta? Öldüm. Abi Burada da fazla.
O ne ya, heykel? Sonic heykel olmuş.
Ya bunlar hangi yerden düştüler ya? Burada X P düş.
Tüm.
X P düşüyorlar. Ya bunlar öldükten sonra.
O ne ya, heykel?
Neyse.
Tüm.
Ve şimdi diğerlerine çek. Şuradan bastı.
Onlar ölmüş haldeler.
Evet, bazıları ölmüş halde, bazıları yaşamış halde. Tamam, shit'iyiz.
Tamam yat hadi.
Dur, tamam. Bu tepe yüz. Böyle. Heh, tamam. Ne? Şu Sonic C.
Böyle.
Göstereyim arkadaşlar. Bak, kutuya bakıyor. Burada lunchbox yazması lazımdı arkadaşlar. Sonra bak açıyor orayı. Sonra görüyor musunuz? İçinde böcek çıkıyor, onu yiyor. Sonra da başka bir şey yok yani.
Başka bir şey yok. Tüm.
Shin Sonic Dead. Ölmüş hali.
Hı.
İçine şu böceği koydum.
Tüm.
Shin Sonic Fizzy Dead. Ben yanlışlıkla yıkadım.
Tüm.
Sonic Seed. Bu oturmuş hali. Animasyonlar da öyle. Öyle. Shin Tails Pump. Evet. Bu böyle. Bu da basılı tutup ne yapıyor? <laughs> Beni avlıyor şurada. Sonra da aşağı atıp hasar veriyor. Öyle. Phase iki Finish Hitter.
Ölmüş hale.
Şu Dix düşürüyordu. Onları bir alayım.
Tüm.
Bak. Tamam, ölelim artık.
O da ölmüş hale.
Öldür.
Tüm.
O bunlar tamamen düşmüş. Shin Sonic Phase üç. Abi adam kırmızı kullanmak yerine, ay pardon, mavi kullanmak yerine kırmızı kullanmış. Evet. Shin Sonic Phase üç. Sin yazmış abi. Shin yazması lazım da.
Şey yazmış ya.
O da bir hata yapmış.
Şey.
Böyle. Öyle. Phase bir. Evet.
Ay pardon ya. Burası niye kötü? Ay dur. Nerede lan bu? Hadi bakalım. Gitti.
Ona Vatata beni ölmüş hale.
Şimdi bunu da bunu alayım bir şöyle.
Hı.
Bu Phase dört Global Tehdit.
Bu da meşale. Hı.
Şimdi alayım bir şöyle.
Kopyacı o ne ya? Aa, ama adam şey oraya şey yazmış.
O az kaldı, sadece üç tane kaldı arkadaşlar bitmesine.
Şey, şey yazmış.
Oyun kastıyor. Hangi şeyi kastırıyor bilmiyorum arkadaşlar.
Hata yap.
Öyle.
Bu ne ya?
Phase iki. Bakın ne yapıyor.
Kan
dokuz. Aldı götürdü beni. Neyse öldü. Phase dört. Global tehdit. Ne oldu anne? Tamam.
Hı.
Dışarıda bir mutfağa çağırıyor. Neyse şunları topla. Ve bununla öldürek. Tamam. Şimdi. Şimdi önce. Bak. Burada çıkar ve devi alıyor.
Heyecan.
Sonra gidiyor. Öldü. Phase üç. Tamam anne. Anne dur, video çekiyoruz burada.
Sabah sabah seni bir çektim. Getiriyorum. Kahvaltı yapacağız.
Ya anne of. Tamam be.
Arkadaşlar.
Neyse öldürelim bunu.
Oo.
Neyse arkadaşlar boş verin siz. Şimdi Phase bir. O ne?
Heyecan kötü.
O ne? Go on.
Ne?
Ama da burada adam çok iyi yazmış yani. Bak burada ne yazıyor? Lunchbox yani.
Ya.
Öyle.
Tamam.
Sonic Jet. Evet. Aldı. Tamam git. Bu ayağa kalkıyor. Sonic Phase iki. Böyle. She Sonic Blast Picasso.
Ne Tamam.
Abi, abi bu ne oğlum ya? Phase dört gibi. Phase üç alalım normalde. Hangisindeydik? Ha, Speed Brothers bir de. Bir de bu.
Öyle söyle.
Ama öncelikle böyle. Böyle. Neyse öyle. Sonic Phase bir. Yani şey söyleyeyim. Evet. Bu az önce Çin'den gibi.
Öyle.
Hmm.
Shin Sonic gösteriyor. Ha. Böyle. <laughs> Hem bu arada size böyle bir şey gösterecektim. Bakın size. Abi komut yazacaktım. E pardon, şöyle yazayım. C Y C L O C C L O C C L O C C L O. Tamam. Arkadaşlar bu C C L O. Evet. V D üç. Gördüğünüz gibi. Geçebiliriz. Evet. Öldüğü zaman ölüm animasyonu. Evet. İki de. Bunu iki kere öldürmeniz lazım. O bir olması lazım. Evet. Bir S T üç kere vurun arkadaşlar.
Rüzgar gel.
Zaten kendisi söylüyor. Bu ölmüş hali. Bu da kafası arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok seviniriz. Bir de şey diğer diğer modların gelmesini istiyorsanız bunları yapın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.